Evet arkadaşlar, postmodern kariyer kuramları. Şimdi bu kuramlar aslında geleneksel, yani modern kuramların bazı yetersiz yönlerine dikkat çekmek için ortaya çıkmıştır ama modern sonrası kariyer kuramları olarak görülüyor bunlar. Tabii bilim paradigmasının değişmesiyle birlikte bu işte Newtoncu ve pozitivist paradigmadan kuantumcu postmodern paradigmaya geçişle birlikte postmodern bilim paradigmasının kariyer danışmasına yansımasıdır. Bunları daha önce sizlerle konuşmuştuk. Dolayısıyla danışma kuramlarında da böyle şeyler vardı. Postmodern danışma kuramları diye bir şeyler. Oralarda öyküsel terapi, duygu odaklı terapi, çözüm odaklı terapiyi anlatırken onların da aslında postmodern bir psikolojik danışma kuramı olduğunu ve önemli ölçüde de bu postmodern bilim paradigmasına dayandığını söylemiştik. Aynı zamanda sosyal yapılandırmacı olduklarına, öznel gerçekliğe vurgu yaptıklarına şahit olmuştuk. Aynı şey kariyer kuramlarında da geçerli. Şimdi şöyle bakalım. Modern kuramlar aslında şeyle başlıyor, Person'la başlıyor. Aslında Person, Holland, iş uyumu kuramı gibi kuramlar önemli ölçüde içerik ve mantıklı eşleme odaklı olarak kariyer kuramlarının ilk örnekleri, modern kuramların ilk örnekleri olarak ortaya çıkıyor. Ama özellikle bu eşleme odaklı kuramlar meseleye biraz mantıklı eşleme olarak bakıyor. Duygusal faktörlerden uzak, önemli ölçüde de nesnel ve objektif bakış açıları geliştirmeye çalışıyor. Ve ciddi anlamda da nicel ölçme araçları, yani bireylerin yeteneklerinin, ilgilerinin, değerlerinin nicelleştirildiği ölçme araçlarını kullanırken ardından gelişimsel ve süreç odaklı olanlar geliyor. Kariyer gelişim görevleri, kariyer gelişim dönemleri gibi bir takım şeylere vurgu yapıyorlar. Onlar tabii gelişimsel ve süreç odaklı modeller, daha esnek, yaş, gelişim dönemleri, gelişim görevleri gözüyle bakıyorlar. Kariyer sürecine yaşam boyu bakmaya çalışıyorlar. 1980'li 90'lı yıllara geldiğimiz zaman bunun ikisini sentezlemeye çalışan modeller karşımıza çıkıyor. Hem içeriği hem de süreci birlikte kullanmaya çalışan ama önemli ölçüde bu 80'li 90'lı yıllar bilişsel süreçlerin dünyada da eğitim alanında da bilgi işleme kuramının etkili olduğu bir dönem. Dolayısıyla sosyal bilişsel kariyer kuramları ve özellikle bilişsel bilgi işleme kuramı, kariyer kuramı buna örnek olarak veriliyor. Ama son yıllarda postmodern yapılandırmacı yaklaşımlar ile daha esnek ve uyum sağlamaya odaklı bütünsel modeller. Dolayısıyla bu postmodern kuramların modern sonrası bilim paradigması ile ilişkisi var, yapılandırmacılıkla ilişkisi var, daha esnek, kariyer uyumluluğunun daha önemli olduğu daha bütünsel yaklaşımlar. Ama isterseniz şöyle bir de bakalım onlara.
Şimdi bütün postmodern kariyer kuramlarında aşağı yukarı benzer varsayımlar ortaya çıkıyor. Yani genel yapısı olarak tabii ki ayrıştıkları yerler var ama bir kere bunlar postmodern, yani modern sonrası. Bunların iddiası şu: postmodern dünya bu yeni bilim paradigmasıyla beraber öyle tek neden tek sonuçla çalışmıyor. Tek doğrunun olduğu, nesnelliğin olduğu, ön planda olduğu bir dünya yerine öznelliğin ön planda olduğu bir dünya vurgusu var. O zaman bakıldığında bunlar hem postmodern yani modern sonrası özellik taşıyor hem de sosyal yapılandırmacı bir etkiyi yansıtıyor. Dolayısıyla sosyal yapılandırmacılık bu kariyer kuramlarının odağında yer alıyor ya da şekillenmesinde yer alıyor. Öyle olunca yani normalde yapılandırmacı kuramla ilişkilendirmeye de çalışmam lazım bu kuramları. Ama şunu görmeye çalışıyoruz. Önemli ölçüde kariyer seçimini veya kariyer gelişimini etkileyen bütün faktörleri bütünleştirme gayreti içinde olduklarını görüyoruz bu kuramların. Hatta bu kuramların içerisinde biraz sonra konuşacağız. Sistemler çerçeve kuramı var ki birçok kuramı bir araya getirme gayreti içinde oluyor. Şimdi bu postmodern kuramların iki bakış açısı var aslında. Bir tanesi şöyle: geçmişteki modern kuramlar tamamen işlevini yitirmiştir. Bugünkü postmodern kuramlarla birlikte kullanılamaz diyenler var. Bir taraftan da şöyle düşünenler var. Sonuçta bilim birikimli bir süreçtir. Öyle olunca geçmişte modern kariyer kuramlarının ortaya attığı fikirleri veya kariyer danışması ile ilgili görüşleri kullanıp bugünkü postmodern anlayışla geçmişteki modern kariyer kuramlarını bütünleştirebiliriz diyenler var. İşte bu sistemler çerçeve kuramı mesela modern kariyer kuramlarıyla postmodern kuramların bir arada kullanılabileceğini söylüyor. Şimdi önemli şeylerden bir tanesi de şu: bu postmodern kuramlar kariyer gelişimine bağlamsal bakıyor. Zaten sosyal yapılandırmacılıkta da vardır bu. Yani insan anlamını belli bir bağlamla oluşturur. Bağlam insanla ilişkili, öznel dünya ile ilişkili, gerçek yaşamla ilişkili görülen, dolayısıyla insanın anlam oluştururken kendi öznel dünyasını bireysel, çevresel, sosyal, kültürel bir bağlamda geliştirildiğini. Dolayısıyla mantık olarak kariyer gelişimi de böyle oluyor. Dolayısıyla kariyer gelişimi hem bireysel, hem çevresel, hem sosyal, hem de kültürel bir bağlamın içerisinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla önemli ölçüde hikayeleştirici kuramlar var. İleride göreceğiz. Bu bağlamsallığa çok vurgu yapıyor. Öznel gerçeklik, yani her birey kendi gerçekliğini kendisi inşa eder. Dolayısıyla tek gerçek, mutlak gerçek diye bir şey yoktur. Bireye özgü gerçeklik vardır. Kariyer süreci de bireyin kendi gerçekliğini inşa etme sürecidir gözüyle bakabiliyoruz.
Yine bu postmodern kuramlar diyor ki değişmez tek doğru yoktur, çoklu doğrular vardır. Kariyer seçenekleri açısından ya da kariyer gelişimi açısından da bu böyledir. Dolayısıyla öznelliğin olduğu yerde de, nesnellikten uzak yapının bulunduğu yerlerde de çoklu doğrular söz konusu olacaktır. Dolayısıyla herkesin kendine özgü kariyer gerçekliği var. Dolayısıyla kendine özgü kariyer doğruları var. Şimdi en önemli şey kariyer akışındaki değişkenlik. Buna çok vurgu yapılıyor. Zaten bu teknolojik gelişmelerle beraber, bu postmodernle beraber, bu Endüstri 4.0 diye anılan üretim biçimlerinin şekil değiştirmesiyle beraber insanların kariyer akışında çok hızlı değişiklikler olacak. Bu anlamda bu hızlı değişimin getirdiği kariyer uyumluluğu diye bir kavram var. Bu kariyer uyumluluğu kavramı aslında çok yabancı bir kavram değil. Bunu Sapır'da görmüştük mesela, hatırlayın. Sapır bize diyordu ki kariyer olgunluğu diye bir şey var. Evet, bu bireylerin mesleki anlamda, mesleki gelişim anlamında kendi yaşına ve gelişim dönemine özgü gelişim görevlerini yerine getirebilmesiydi. Bu kariyer olgunluğuydu ama bu. Kariyer uyumluluğu ise şuydu: bireyin mesleğinde meydana gelen değişikliklere ve koşullara uyum sağlama yeteneği. Bunun için gereken bir hazır oluş. Şimdi ciddi anlamda mesleklerde bir akışta bir değişiklik olacaksa kariyer uyumluluğu bunlarda ön plana çıkıyor. Başka bir şey belirsizlik ve öngörme güçlüğü. Hakikaten öyle. Dünyanın şu anda mesleklerin geleceğinin ne olacağı. Mesela bir tespit var. Bugün ilkokula başlayan çocukların %65'inin gelecekte ne türlü bir iş yapacağı bilinmiyor mesela. Hangi meslekte ne türlü bir değişme, hangi meslekte ne tür bir daralma olacağı bir belirsizlik, bir öngörü güçlüğü var. Bu da önemli ölçüde postmodern kuramların belirsizlik, kaos, öngörme güçlüğü nedeniyle bireylerin aslında değişime uyum sağlama esnekliği, uyum sağlama yeteneği ve önemli ölçüde yaşam boyu öğrenme ve yaşam boyu gelişim vurgusunu getiriyor. Şimdi öte yandan nicelleştirme var demiştik. Bu nicelleştirme özellik faktör kuramlarıyla başladı. Bireylerin özelliklerini ölçelim ve bunları sayısallaştıralım, profil çıkaralım, ona göre mantıklı eşlemeler yapalım deniliyordu. Belli ölçüde birçok kuram bunu dile almıştı. Fakat postmodern kuramlar daha çok nitel çalışmalar yapalım. Test dışı teknikleri de kariyer danışması sürecinde kullanalım. Nitel görüşmelerle ve test dışı tekniklerle bireyin öznel kariyer dünyasına girebiliriz diyor. O zaman nesnel, öngörülebilir, tanımlanabilir yollar aslında çok mümkün değil bugünkü kariyer planlarının yapılmasında. O zaman kariyer planı yapmak yerine sürekli değişen, yaşam boyu öğrenme, yaşam boyu gelişim, belirsizlik ve öngörülemez bir sürece hazır olmaya vurgu yapıyor. O zaman işte postmodern, sosyal yapılandırmacılık, bağlamsallık, öznel gerçeklik, bireyin anlam yaratması, Değişmez doğrular yoktur, çoklu doğrular vardır. Kariyer akışında sürekli bir değişkenlik söz konusu olacaktır. Bir belirsizlik, bir kaos, öngörme güçlüğü söz konusu olacaktır. O zaman nesnel, öngörülebilir, tanımlanabilir yollar yoktur. Kariyer planları yaparken de öngörülebilir yollara gitmek yerine olasılıklara hazır olmak, kariyer uyumluluğunun devreye girmesi ve ciddi anlamda nitel ve test dışı teknikleri kullanabilme bu kuramların önemli vurguları arasında yer alıyor. Bu bahsettiklerimin tamamı postmodern kariyer kuramlarının bakış açısı.